2 gündür sokaklardayım. Ya senin yerin vardı kel kötü. He, hani derdim ya, bugünler en güzel günlerimiz. <laughs> O sıcacık küçücük yeri bile elime geçmiyor kalan. Vücudumun %70'i ölmüş dedim ya, son senaryoyu göstereceğim dedim. Dünya niçin bu hale geliyor? Bana acıyın diye değil. Acıyacaksanız kendinize acıyın. Acıyacaksanız şeytan ilahine acıyın. Gerçi dostsunuz, ilahi huzurdan kovulmuşsunuz da. Mübarek Ramazan ayı, bugün cuma, pazar akşamı Ramazan ayı başlıyor. Şu halime bir baksanıza. Namaz kılıyorlar, mübarek diyor. Ben kalan kimseye dua edesim gelmiyor. O giden insanlara karşılık, o alınan ahına karşı bu mübarek Ramazan ayı geldi. Cenab-ı Allah ahımı birinde bırakırsa, ahımı bilerek alanlarda şanına yakışmaz bundan sonra. Cenab-ı Allah bu mübarek Ramazan ayı kim bilerek ahımı aldıysa, kim bilerek mazlumların ahını aldıysa bu mübarek Ramazan ayı Cenab-ı Allah hepimizin ahını alsın bu zalimlerden. Ben kalan kimseye dua edesim gelmiyor ya. 2 gündür perişan oldum pislik şerefsizlerin yüzünden. Kusura bakmayın, bu zalimler zulmü yapıyorsa siz de pis günahlarınızla besliyorsanız Allah zulmün aslını hepinize verecek. Ben kalan kimseye dua edesim gelmiyor. Nedir lan bu? Orada mutlaka biri şucular bucular bunun icabına baksın, yedi sülalesini temizleyecek. Orada baksın yedi sülalesini temizleyecek. Orada baksın yedi sülalesini temizleyecek. Cenab-ı Allah kökten hepinizi temizleyecek sonunda. 2 gündür sokaklarda geziyorum ya. Düşünsenize, her şeyimiz var, hiçbir şeyimiz yok. Peki yarın olaylar ortaya çıktığında koskoca ülkede kaç tane Müslüman, 10 tane Müslüman çıkıp da diyemediniz mi? Ne yapıyorsunuz? Kaldığım binada da ya her türlü şerefsiz pisliği yapıyorlar. Adamlar silah çekiyor. Her şeyi yapıyorlar. Lan rıza göster. Kimseye bir şey olmasın. Çoluk çocuklarına bir şey olmasın. Siz yeryüzündekilere merhamet etmeyin. Gökyüzünden merhamet bekleyin. Gelmez. Rahmeti azameti olarak gelir. Kalan yüreğim kabardı ya. Vallahi sinir krizinden çarşının ortasında bir şey yapamıyorum diye ambulans geldi beni götürdü ya. Allah bu zulmü size bırakırsa şanına yakışmaz bundan sonra.